Tamam.
ODTÜ Tarih Topluluğu Mezunlar Konuşması'nın e, ilkine hoş geldiniz arkadaşlar. İlki diyorum çünkü biz aslında bu etkinliği yüz yüze planlamıştık. Bundan yaklaşık bir buçuk ay evvel. Ancak ODTÜ rektörlüğünün e, o gün bütün etkinlikleri iptal etmesi sebebiyle biz de etkinliğimizi e, fiziki olarak gerçekleştiremedik. Ve ancak bugün gerçekleştirebildik. E, konuğum Özkan Karabulut. Kendisi şu an Harvard Üniversitesi'nde doktora eğitimine devam ediyor. İkinci sınıf değil mi?
Ee, beş.
Beş mi? Aa, pardon. Beşinci sınıf kendisi. E, ODTÜ Tarih Bölümünden mezun olduktan sonra Sabancı Üniversitesi'nde e, tarih bölümünde gene e, yüksek lisans eğitimini alıyor. Daha sonra e, Harvard Üniversitesi'nden kabul alıp orada başlıyor iki bin on yedi yılında diye hatırlıyorum. E, o günden bugüne de çalışmalarına devam ediyor. Kendisi e, buyruklar üzerine ve cönkler üzerine çalışıyor. Cönkler ve Alevi kültürü, Alevi tarihi üzerine çalışıyor. Zaten birazdan spesifik olarak değinecektir çalışmalarına. Evet, e, Özkan hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk Agah.
Hoş, e, rica ederim. Yani e, senle şöyle başlasak iyi olur. ODTÜ'deki günlerin nasıldı?
Yani e, ODTÜ'de günlerim nasıldı? Ben iki bin onda ODTÜ'ye girdim. O zaman e, işte bir yıl hazırlık okudum.
Hı hı.
Sonra e, iki bin on birde bölüme başlamıştık. Yani genel olarak ODTÜ'de zaman güzeldi. Ben şöyle e, hatırlıyorum daha çok. Hani ben e, kendi biraz sonra tek konuşuruz tabii de hani bölüm e, bir, çok sosyal bir şey e, hayatım da vardı orada. Yani öğrenci kulüplerine çok gidiyordum.
Hı
Hatta beş yıl boyunca e, gönüllüsü olduğum bir e, öğrenci kulübü vardı İlkyar. E, zamanımın çoğunu orada geçiriyordum. Bu yani İlköğretim Okullarına Yardım Vakfı ve e, işte köy çocuklarına yönelik, yatılı okullarda kalan köy çocuklarına yönelik projeler yapıyorlardı. Ve ayda bir kere bu projelere gidiyorduk ve onun dışında hafta sonları da orada e, ODTÜ'nün içinde bir deposu vardı ve orada götüreceğimiz malzemeleri hazırlıyorduk.
hı.
E, ODTÜ zamanım çoğu zaman böyle, yani bu vakıf, topluluk ve bölüm arasında e, zaman o şekilde geçiyordu yani.
Evet. Em, peki ODTÜ'deyken e, hocalarla olan diyalog nasıldı? Derslerle olan ilgin, alakan?
Ee, evet. Yani ya iyiydi. Şöyle ben e, ilk tarih hani tarih bölümüne başladığım zaman hazırlıktan e, biraz böyle tabii işi çok bilmiyorsunuz. Hani tarih nasıl okunur, nasıl yapılır. E, dersten derse hatta biraz da kopuktum, bunu itiraf edeyim. Yani dersten derse giderdim.
Hmm.
E, çok böyle bölüm içerisindeki e, etkinliklere çok katılmazdım. E, çok hatta mesela tarih topluluğuna falan muhtemelen belki bir ya da iki kez falan gittim etkinliklerine.
Hmm.
E, çok da olmuyordu açıkçası. E, ama yani ilerledikçe e, üçüncü sınıftan itibaren böyle bir ilgi başladı bende zaten. E, tarih konusunda ve tarih eğitimine ve işte özellikle okuduğum kitaplar üzerinden ve son sınıfta bir bitirme tezi e, hala yazılıyor mu bilmiyorum.
Hı hı.
Yaz, yazıyorsunuz galiba, değil mi?
Yazılıyor, evet. Hı hı.
O zaman ben bir işte Güçlü Hoca vardı. Onunla çok fazla bir e, okuma yapmıştım.
Evet.
O zaman bir
Güçlü Hoca bahsetti zaten. Ee, Özkan tezin danışmanlığı ben yaptım ve güzel bir tez diye bahsetmişti etkinlik planlandığı zamanlarda. Belirteyim onu da.
sağ olsun. Yani o zaman e, işte hem böyle üçüncü sınıftan itibaren e, aldığımız metot derslerinde ve özellikle ben e, mesela Osmanlıca derslerinin de çok etkili olduğunu düşünüyorum kendi akademik e, hayatımda. Çünkü Selçuk Hoca'dan almış olduğumuz dersler biraz böyle beni e, hem yani bir kaynak primary source nasıl okunur, e, de Osmanlıca'da biraz daha okudukça, o kaynakları içine girdikçe biraz daha aslında sizi böyle içine çekiyor gibi.
Hı hı.
Sonra bu e, işte bitirme tezi konusunda sağ olsun Güçlü Hoca böyle e, bana böyle şey literatürde olan çalışmaları tek tek okutmuştu. Yani mesela ben bu Alevilik çalışmalarına başladığım zaman hatta bu çalışmaların şu, şu an böyle Türkiye'de e, kime sorsanız ilk aklına gelecek kişi Fuat Köprülü mesela. Fuat Köprülü'den başlayarak hani kademe kademe işte Fuat Köprülü, Fuat Köprülü'yü okuduktan sonra Ahmet işte İrem Melikov, İrem Melikov'u okuyup gel Ahmet Yaşar Ocak, Ahmet Yaşar Hoca okuyup gel Ayfer Karakaya.
Tabii.
Yani birisinin birisine e, üstüne ne koymuş, ne geliştirmiş, hep böyle bir o alanda yapılan çalışmaları sırasıyla okuyunca bir bakış açısı kazandım. Ben de öyle hani neler yapabilirim diye düşündüm.
Hı hı.
E, ve tabii bunun aslında e, bir artısı şöyleydi. E, İngilizce ve e, hani Batı tarzı ya da tırnak içinde söylüyorum tabii bunu. E, biraz daha böyle e, dünya tarihiyle entegre edilmiş bir tarih yapılması gerektiğini ve onun da aslında hani ODTÜ'de tabii ki aldığını alıyorsun. Bana mesela şey demişti, git dedi. Hani İstanbul'a git, Sabancı'ya git.
Tabii.
Ee, hani buradan zaten alacağını aldım, farklı yerlerden de kendini geliştirmelisin. Ee, o yüzden ben e, Sabancı Üniversitesi'ne başvurduğumda kafamda Hülya Canbakal, e, kendisi zaten çok sonraları çok e, Sabancı'ya gittikten sonra benim hayatımda hani böyle çok farklı bir yerdedir ondan aldığım eğitim. E, onun ve tabii orada tanıştığım insanlarla biraz daha e, hani nasıl söyleyeyim, konumu ve şeyi, bakış açısını biraz daha geliştirdim, öyle devam ettim.
Hı. Peki e, literatürdeki eksikleri ve çıkmazları fark ettiğin an nasıl bir dönemdi? Yani bu yüksek lisansta mıydı yoksa lisans bitirme zamanı mıydı? Ben bunu yaparsam çok iyi şeyler olacak gibi.
Ya açıkçası e, ya bunu bir noktada söylemem çok e, zor. Yani sadece şu dönemde fark ettiğim gibi değil.
Hı hı.
Bu bir böyle bir süreç, e, bunu görmek. Ya ben ilk e, aslında e, bu Alevilik hakkında okumaya başladığım zaman e, tabii biraz kendi kökenlerimden ilk başta sorgulayarak işte evet
O pek tabii herkes de öyle oluyor yani. O.
öyle gelişti ve sonra e, işte tabii temel tezleri okuduğun zaman işte Köprülü'yü, Melikov'u, e, Ocağı, hani işte genel olarak bu paradigma biraz Orta Asya kökenli, e, yani o, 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 Ort, Aleviliğin Orta Asya kökenlerine kadar orada bir bağlantı arayıp işte Anadolu'da dönüşümünü e, tartışıyor.
Tabii.
Ve buna mesela literatürde o zaman yeni gelişen, e, hani son yirmi otuz yılda gelişen bir e, bir alternatif bir yaklaşım var. O da işte hani bu belli başlı kavramların e, tartışılması üzerinden işte heterodoks olarak tanımlamak doğru mu değil mi? İşte senkretik olarak tanımlamak doğru mu değil mi derken bunlara karşı yazılmış işte Cemal Kafadar'ın ya da işte Ahmet Kara Mustafa'nın, Ayfer Karakaya'nın yazdıklarını okumuştum. Ve hani aslında bunları böyle karşılıklı e, okuyunca otomatikman hani bir şeyler eksik, e, ya evet bunlar sorgulanması gerekiyor diyorsunuz ve aynı zamanda farklı farklı noktalara gidiyorsunuz. Bu yüksek lisans tezimde ben tabii e, Sabancı Üniversitesi'ndeyken Hülya Hoca emekli oluyordu. O zaman ben Hakan Hoca ile, Hakan Erdem'le master tezi yazdım. Orada da yine ondan aldığım bir dersten Bektaşilikle ilgili Osmanlı son dönem on dokuzuncu yüzyıl kaynaklarını okuyorduk ve orada bir Bektaşi tarikatının on dokuzuncu yüzyılda kapatıldıktan sonraki tekrardan e, toplum içine katılması, tekrardan canlanması üzerine bir e, yine böyle toplumda dönen polemikler üzerine bir e, tez yazmıştım.
Hı hı.
Ama sonra şeyi fark ettim, yani Harvard'a gittikten sonra da bu devam etti. E, Aleviliğin aktarım metotları aslında yazılı kaynakları var ve hani her ne kadar günümüzde sözlü olarak aktarıldığını büyük bir çoğunlukla hepimiz söylüyoruz. Bu sözlü damar çok önemli Alevilik içerisinde. Ama bir taraftan da yazılı kaynaklarının da olduğunu ve tam tersine işte sözlü kültürün de bir yerde yazılaştığı ve bunun da şiirlerin e, cönk defterlerinde yazıya geçirilmesi olarak görüyoruz.
Hı hı.
Ve bu nokta beni çok cezbetti ve e, buradan e, bu, bu noktaya yoğunlaştım daha sonra araştırmalarımda. Şimdi de bu konuda devam ediyorum.
Hı. Ee, Bektaşilerin kütüphaneleri çok büyük olduğunu ben de duymuştum. Özellikle İstanbul'daki dergahların ve Anadolu'daki. Ee, yani çok büyük bir kütüphaneye, üç bin dört bin ciltlik neredeyse bir dergahın. Bakalım yani neler çıkacak. Bir de sosyal malzeme, siyasi malzeme ayrı, sosyal malzeme ayrı birçok şeyi var. Kütüphane tarihi çalışması.
Ya evet, evet. Şöyle Bektaşi e, yani maalesef bin sekiz yüz yirmi altıda e, yani Bektaş tarikatı kapatıldığı zaman tekkelerin kütüphanelerini de bir yerde kaybediyoruz. Çünkü çok bazı kütüphanelerin listeleri var ama e, yani mesela bir bütün olarak bir kütüphaneyi e, henüz bulamadık. Hatta yani Hacı Bektaş Tekkesi'nin kütüphanesinin kitaplarının farklı farklı yerlerde olduğunu tahmin ediyoruz.
Hı.
İşte çoğunun Konya Yazma Eserler Kütüphanesi'nde, oradaki e, Mevlana Yazma Kütüphanesi'nde. Ama tabii şey e, var, e, hem kütüphanelerde olan kaynaklar var. Bunlar çok önemli tabii ki. Hem de bizim e, aslında komünitenin, Alevilerin kendi özel arşivlerinde, kendi kütüphanelerinde olan E, Alevi dedelerinin yazdıkları kendi özel kütüphaneleri var.
Tabii.
Ve bunlar aslında e, son on beş yirmi yıla kadar çok da böyle e, hani biraz göz ardı ediliyordu. Ama şimdi yavaş yavaş böyle bir alan açıldı burada. Ve burada buradan gelen kaynaklarının ben çok e, önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bir sürü de cönk var fark ettiğimiz.
Evet. Yani bu benim biraz, konu biraz daha gelişsin diye sormak istemiştim. Soracağım yani bunu. Eee, bu cönklerdeki şiirlerden örneğin muhabbete karşı, sevgiye, üçüncü aşka dair nasıl bir malzeme var? Yani bu dikkatini çekti mi hiç bakarken cönklere? Ee, yani bireysel aşktan ziyade ilahi aşk ve dede ilişkisi, şeyh mürit ilişkisi.
Evet, evet. Ya şimdi şöyle tarif etmek lazım. Şimdi e, cönk dediğimiz şey e, belki bilmeyenler için e, bir cönk nedir? Cönk aslında bir e, defter ve böyle dikdörtgen şekilli önden arkaya açılan e, bir notepad aslında.
Hatta cebe bile sığabilecek kadar bazıları.
Tabii tabii. Tabii yani cebe, cebe de sığar, kuşağına koyup gittiğin yere beraber götürebilirsin. Aslında bu bir çeşit kişisel defter. Yani insanların kendi beğendikleri şiirleri, notları, yazdıkları kendi kişisel defterleri.
Hı hı.
Şimdi Alevi cönk, cönkler genel olarak aslında şiirler içeriyor. Yani e, sadece şiir değil, farklı farklı e, işte düz yazı, işte menakıbnamelerden parçalar, şiir, şey, mektup örnekleri ya da mesela bazen padişahların fermanlarını bile kopyalıyorlar. Çocuklarının doğum tarihlerini ya da ilaç tariflerini yazıyorlar. Ama genel olarak şiir yazdıkları için çoğu zaman literatürde şiir defteri olarak da e, insanlar tarif ediyor. Tabii sadece Aleviler cönk yazmıyor. Yani bir sürü Osmanlı toplumunda hani kağıt, kalem, e, o şekilde kağıdı ciltleyen, e, toplayıp ciltleyen bir sürü insan var ve kendi cönklerini yazabiliyorlar. Alevi cönklerinin tabii şöyle bir ayırt edici özelliği var. Senin de bahsettiğin gibi aslında mistik e, Alevi şiirini içeriyor. Yani bu deyiş dediğimiz, duaz imam dediğimiz, e, miraçlama, mersiyeler, bütün aslında farklı deyiş türlerini e, içeren defterler. Tabii bu şiirler aslında Alevi e, sadece Alevi inancının işte e, temelini anlatmıyor. Yani içindeki e, Tanrı sevgisini, işte e, tasavvuf içerisinde aslında bütün bu şekilde gelişen e, bir şiir anlayışı var ve burada Alevilik, Alevi şiiri de bunun aslında devamı. Yani bunu siz e, hani bu mistik şiiri, tasavvuf şiirini işte ta e, Hafız'a kadar götürebiliyorsunuz. Attar'a kadar, Rumi'den, yani Mevlana'dan, Yunus Emre'den.
Tabii.
E, Alevi şiiri de buna benzer bir şiir ama tabii e, daha çok Alevi inanç e, öğelerini ve pratiklerini anlatan bir şiir. E, Tanrı sevgisi de tabii ki aslında bunun en büyük e, parçası yani.
Hı hı. Evet, e, şimdi birazcık tabii konudan şey çıkıp birazcık daha akademik boyuta getirmek istiyorum. Ortalamaların nasıldı mesela? Bunların e, senin için nasıl belirtici özellik oldu? Lisans ortalaması, yüksek lisans ortalaması, doktoraya kabul alırken.
E, <laughs> evet. Ya şöyle, e, ya lisans ortalamam aslında fena değildi. E, yani şunu itiraf edeyim, e, yani böyle çok e, hani sınıf şey birincisi olmadım böyle, hani böyle bir beklenti oluyor genelde sanki e, çok çok e, şey yani gayet aslında ortalama üstü bir öğrenciydim e, ODTÜ'deyken.
Yok ya. Yani.
E, sonra Sabancı Üniversitesi'nde de benzer bir şekilde hani bir ortalamam aslında iyiydi. Yani e, hatta bayağı iyiydi. Sabancı'da da mesela öyleydi.
Hı hı.
E, ama e, mesela kabul bir yere başvurduğunuzda, doktora başvurusu yaptığınızda e, ortalamanın e, tabii ki önemi var. Ama aslında bu başvuru süreci bir e, aslında bu bir paket. Yani siz bir paket hazırlıyorsunuz ve bir başvuru yapıyorsunuz.
Paket tabii, tabii, tabii.
Onun içerisinde ortalama sadece bir, bir etken. Farklı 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 aslında şeyleri bir araya getirip bir, bir dosya oluşturup başvuruyorsunuz.
Referansın en büyük etkili olduğunu düşünüyorum ben. Yani bütün tanışıklıklarından öğrendiğim kadarıyla referans en önemli şey.
Kesinlikle. Ya evet, katılıyorum ben de referansa e, ve aslında referans ve başvuru e, mektubunuz, yani proposal, onların çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Proposal tabii, tabii.
Hatta çoğu zaman, ya şöyle düşünün, bizim Harvard'da bile, e, Harvard Tarih Bölümüne bile yılda üç yüz tane, hatta şey yani bizim C M S'e sadece belki o kadar başvuru oluyor ve bunlar içerisinde e, hani ilk okudukları, ilk baktıkları şey, tabii ki hepsine bakıyorlar ama ilk göze çarpanlar insanların e, bir şekilde başvuru mektupları oluyor. Yani çünkü orada bir sizin başvuracağınız konuyu e, O konuda bir tez yazmak yazacağınızı ikna etmeniz gerekiyor insanları. E, hani bunu donanımla ya da işte o konudaki bilginizle hani farklı farklı şeyleri bir araya getirerek e, bir başvuru dosyası hazırlıyorsunuz.
Hı.
E, ama şöyle bir şey de gerekiyor tabii. E, ya başvuru yaparken e, insanların bence e, biraz hocalarla falan konuşmak gerekiyor. Çünkü e, hem yani başvuru yapacağınız üniversitenin e, deki hocanın sizin o konuda yani yazacağınız teze danışmanlık yapması gerekiyor. Yani o konuda yetkin, yani yetkin demeyeyim de o konuda e, hani mesela Osmanlı tarihçisine başvurmanız gerekiyor en, en başında.
E, tabii ki, tabii ki.
Yani eğer Osmanlı tarihi yapmanız. Onun içerisinde de hani yüz yıl olarak eğer o dönemle ilgili ise hani sizi danışmanlık yapabilecek birisine başvurmanız gerekiyor. Ee, başvurmadan önce ben şöyle yapmıştım. Kendi işte e, mesela bu Alevilik konusunda çalıştığım e, işte birebir e, temasım olduğu insanlar vardı, hocalar vardı. Ayfer Karakaya bunlardan bir tanesiydi. E, Hülya Canbakal sağ olsun, o da işte Sabancı'dayken çok yararlanmıştım e, bilgisinden. E, yani Sabancı'daki diğer hocalarım, tez danışmanım Hakan Hoca. Bunlar hep aslında bir şekilde e, sizi bir yönlendiriyorlar yani. İşte sen şuraya başvur, sen şöyle yap gibi.
Pek tabii.
O zaman ben de işte karar vermiştim. Ee, yani referans mektubunu da o zaman onlardan almıştım. Ee, hani bu doğrultuda. Ee, ama tabii e, bunun bir de şey e, farklı bir noktada şöyle bir önemi de e, yani şu, şu konuya da dikkat etmek gerekiyor. E, yani sizin başvuracağınız e, üniversitedeki hocayla iletişim kurmak çok önemli. En azından bir niyetinizin olduğunu belirtseniz e, hani e, bence bu da önemli olabiliyor.
Pek tabii. Hepsi etkili etkenler.
Evet.
Eee, peki e, şu anki doktora sürecindeki durumlar nasıl? Yani Amerika'daki yaşantın, Boston çok pahalı bir kent. Ee, zorlanıyor musun? Nasıl gidiyor? Bunu izleyecek insanlara nasıl tavsiyeler verirsin?
Ya <laughs> evet. Ya şimdi ben e, şu an İstanbul'dayım tez araştırması için.
Tabii tabii. Hı hı.
E, ama Boston ya Boston çok e, Cambridge, yani Harvard'ın olduğu yer Cambridge. E, Boston'ı bir işte on on beş dakika uzaklıkta trenle.
Metrosu var zaten oraya. Ve çok merkezi bir yer.
Sanırım dorm'da kalmıyorsun değil mi? Do- dorm'da kalmıyorsun.
Yok, ben gittiğim zaman ilk yıl sadece e, okulun e, yurdunda kaldım. Sonra e, house yani house'a çıktık arkadaşlarımla. E, tabii pahalı. Yani şöyle pahalı. E, Cambridge gerçekten e, Amerika'da New York'tan, yani Manhattan'dan sonraki en pahalı ikinci yer diye hep bunun dalgasını geçiyorlardı oradayken. Yani ne kadar doğrudur bilmiyorum tabii. E, da aldığınız e, şeyin, maaşın ya da işte e, bursun yarısını e, kiraya ya da işte yurt parası olarak veriyorsunuz çoğu zaman. Tabii bu şeye göre değişiyor. Yani kaç kişi yaşadığınız, tek başınıza yaşarsanız daha pahalı tabii ki. Ya da ev paylaşırsanız biraz daha ucuza geliyor.
Hı hı.
Ee, <clears throat> yani e, yemek konusunda da tabii biraz e, e, pahalı ama şöyle, okulun içerisinde belli yerler var. Oralarda yemek yerseniz biraz daha e, bütçenizden tasarruf sağlıyorsunuz.
Okulun yemekhanesi de güzel. Yani ben vloglarda izlediğim kadarıyla bayağı geniş seçenekli. Yani Harvard'ın yemekhanesi işte ne kadar kötü olsun.
Şöyle, e, yani Harvard'da lisans öğrencilerinin ve yüksek lisans öğrencilerinin yemek yedikleri yerler farklı.
Hmm.
Ee, yani lisans öğrencilerinin tabii onların e, yurtları da kampüsün içerisinde ve e, bütün öğrenciler neredeyse yurtta kalıyor. E, onların her birinin house var işte hepsi için ve e, yemekhaneleri de böyle çok merkezi bir yer zaten. E, açıkçası ben orada hiç yemek yemedim. Yani bilmiyorum nasıl olduğunu ama e, yurtta kalan e, doktor öğrencileri için e, bir öğrenci merkezi var zaten. Orada bir e, yurt planına dahil bir yemek planı oluyor zaten. Zorunlu olarak orada yemek, hani e, sizden aldıkları paranın içerisinde yemek parası da olduğu için orada yemek yiyorsunuz.
Hmm.
O biraz beni zorlamıştı ilk başlarda çünkü hani çok alışkın olmadığım bir yemek kültürü vardı. Çoğu Meksika yemekleriydi o zaman. Meksikalı aşçılar çok fazlaydı. Hatta e, biraz böyle şikayet ediyordum.
Hmm.
Ya yine mi yemek, Meksika yemeği, bugün de mi Meksika yemeği falan deyip.
Aman aman.
Ama tabii sonradan sevdiğim Meksika, yani çok sevdiğim Meksika e, yemekleri de oldu.
Hmm.
E, Ama onun dışında tabii yurtlarda mutfak da var. Ee, evlerde zaten kendiniz yemek yapabiliyorsunuz. Ya açıkçası şey var şu, yani ilk başta gittiğinizde bir yabancılık çekiyorsunuz ama sonra kendi düzeninizi oluşturuyorsunuz. Etrafta aslında bir sürü Türk marketi de var. Ee, hatta bir Ermeni marketi var. Ee, Watertown'da, Cambridge'e çok yakın. Yani oraya alışmıştım ben. Sürekli gidip oradan e, böyle işte bakliyat alıp e, evde yemek yapıyordum.
Hı hı. Evet, artık e, grant'ın miktarını sormayacağım. Onlar e, yasal sebeplerden ötürü zaten böyle umuma açık alanda söylenmiyormuş diye biliyorum. Neyse. Ee, peki. Var mı eklemek istediğin bir şey?
E, yani eklemek istediğim e, ya şöyle yani e, bence e, yani ODTÜ Tarih bölümünde okuyan arkadaşlara belki şöyle bir tavsiyede <clears throat> bulunabilirim. Yani kendilerine e, güvensinler. Hiçbir zaman e, böyle hiçbir şey olmaz. Yani şey ya bir de bu tarih e, biliyorum Türkiye'de tarih okumanın zorluklarını, iş bulma konusunda. Bu arada dünyada her tarafta öyle. Yani sen de ben en az birin kadar iyi biliyorsun. İş başvurularındaki e, ya, meseleyi, oradaki competition'ı.
Tabii.
Biraz e, hani ilgi duydukları konularda bence ilerlemeye çalışsınlar. Çünkü bu tarih yani gerçekten hani severek yapıl yapılması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. E, bir yerde eziyet haline gelince e, maalesef ben yapılabileceğini düşünmüyorum. O yüzden bir motivasyon gerekiyor ve o motivasyonun da ilgiden gel geleceğini düşünüyorum. E, tavsiyem bu olurdu. Yani kendilerine e, böyle bir alan belirlesinler ilgileri doğrultusunda. Devam edeceklerse tabii. Yani akademik alanı hani devam etmeyeceklerse tabii o onun konuda bir şey diyemem ama ilgili.
Tabii üniversiteler e, business'la da yönlendiriyorlar. Yani businesswoman, businessman isteyen istediğini yapabilir.
Hmm. Şimdi e, yani mezunların çoğu ne yapıyor ben bilmiyorum. Yani mezun ne kadar akademiye devam ediyor tam olarak.
Bizim bölüm mü? Aa, bizim bölümden genelde büyük oranda mezun oluyor insanlar. Yani yetmişten kırkı, hadi bizim dönemden desek yetmişten kırkı mezun olur. Bırakır gibi geliyor bana. Bunlar da yüksek
Peki bir şey var mı? E, devam eden yani yüksek lisansa de, devam eden ya da akademik o oran hakkında
var var tabii. Devam eden var. Ee, mesela eskiden mi şimdiden mi bahsediyorsun? Yani günümüzden mi yoksa geçmişte doktorasını bitirmiş?
ya son yıllardan
Son yıllarda mesela e, öz- bizim bölümün mezunlarının Türkiye'de çoğu akademik kadrolarda varlar.
Son
E, Türkiye'de özel üniversitelerde varlar. Özyeğin'de bir hoca var mesela. Yurt dışında da ben ararken bulmuştum işte e, Serpil Hoca var mesela e, Teksas'ta sanırım. Onun dışında işte e, İtalya'da var.
Hı.
Epey var aslında baktığında. Yani bir Boğaziçi değil belki ama e, Boğaziçi'nin çok fazla mezunu var. Yani orası bir ekol haline gelmiş vaziyette artık. Akademik kariyerde devam eden.
Evet, evet,
Ama son yirmi yılda benim gördüğüm ODTÜ Tarih Bölümünden devam eden e, akademik kariyer, güzel referanslarla e, iş bulmuş bir sürü insan var.
evet. Ben tabii kendi dönemimde e, insanlardan da biliyorum. Yani bu son zamanlarda, yani son yıllarda epey bir e, bir ilerleme sağladığını görüyorum. Özellikle bu yani tarih topluluğunun sizin yaptığınız etkinliklerle e, ne kadar aslında hani bu sadece şey için değil, yani bu öğrenciler için de, yani bu sadece bölümün e, ne kadar aktif olduğunu değil ama aynı zamanda öğrenciler için ne kadar çok insanla tanış, tanışırlarsa, ne kadar çok farklı tarihçiyi dinlerlerse farklı alanlardan bence e, onlar için de ufuk açıcı oluyor ve ben bu konuda sizi gerçekten tebrik ederim.
Görünürlük artıyor.
E, epey çalışıyorsunuz.
Eyvallah.
Takip ediyorum.
Rica ederiz ya. Yani ben zaten en başından beri seni çağırmak istiyordum. Geçen seneden beri böyle bir etkinlik de başlayınca davet ettik. Çok teşekkür ederim Özkan katıldığın için. Ee, görüşmek üzere.
Rica ederim.